Oturur geliyor, araba gelince teyze korkma de belli mi olur teyzem bir gel görsün dedim gari. Ben dedim gel doğuşu dedi gel orada. Şimdi aşığı da gelmiyor Mehmet de.
Ayşe zaten vefat etti anne. Elif kızı.
Aşı Elif. Elif hiç görmeyeyim ben.
Onu bizi görmüyoruz.
Teyzem gelir getir bu demişmiş annene. Hep gitti seni gitti dedik. Sen gittin mi bilmiyorum biz annenle gittiydik. Çok oldu. Şimdi. İnsan bu ara sonra. Anasının kızı değil, anası arar da gece gündüz ne ediyorsunuz diye dedi.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz bakalım. Nelerden katılıyorsunuz dostlar?
Hoş geldiniz, sabah geldiniz. Dost.
Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yoruldun mu sen?
Hani taş çektim yorulmam hiç.
Bu ne be bu?
Meneviş deriz bize nene.
Menengiç kahvesi var. Onun gibi bir şey mi bu?
Bilmem kahvesini bilmem de ne meneviş. Ne gün akşam bize camiden şey etti. Ne o?
Ne etti?
Boran etti. İçini bulgur saldık yedik. Durdu.
Borani. Olan yer olmayan yer harani dedikleri o mu bu?
Ha, Öyle işte bu.
Allah Allah. O bu ha?
Ha, bu işte. Evet filiz asmalardan ucunda filiz boran olur.
Evet.
Onun o meygar. Şimdi her şey bolay yani.
Bol.
Evet şimdi bile. Şimdi ne günde hala teyze kalkmış gelmiş. Benim orada etti de durdu günledik. Bulguru var dedi. Ondan bulgur da gitti de bir şey geldi de yoğurtladık yedik. Ayranla yedik.
Bu ne?
Durdu çığırdık.
Kankileriniz.
Hı hı. Durdu ne hani?
Olan yer Boraniye, olmayan yer Haraniye mi ne?
Aranım gel. Olmayan yer ne yiyecek?
Doğru sözü bakalım Google'dan.
Ha, bak ha.
YouTube şeyden ChatGPT bile biz tam çıkaramadık.
Olan yer, Gerçekte.
Evet sevgili dostlar.
Ne dedi ne dedi sana? Ne edecek ne dedi?
Hı?
Ne edecek camiden ne edeceğimiş?
Süper kadın mı?
Ha.
Geliyorum diye. Neredesiniz diye.
Öyle mi bak?
Ha geliyorum şimdi elektrikli bisikletle geliyormuş.
Hı.
Damlar birazdan gelir.
Hı.
Evet sevgili dostlar. Nereden katılıyorsunuz arkadaşlar? Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. En çok
En çok sen. En çok sen küçük, en çok sen burada. Bak oralardan da şey diyorlar.
Allah razı olsun. He, Gozlardan da izliyorlar seni.
İzliyorlarmış.
Çağırgan'dan zaten izliyorlar.
Çırgan'dan değil mi? Bak ömürler diyor bak görmüyor musun?
Gozlara da selam olsun.
Hep çok çok selam akrabalarımızdan, herkeslere.
Gelip gidin de.
Gelip gidin. Gel diyorlar ya. De.
Ha? <laughs> Gelsin de anne öl deme.
Öldü beyin, öldü inanım. Ne diyeyim yani?
Ah, <laughs> tabii canım.
Gelsin Seviyorum sen beni, seviyorum de.
Bu ne ya? Ben ilk defa yiyeyim bu otu. Biliyor musunuz arkadaşlar?
Ben Bartmış diye bakıyor. Öden tezelerinden zor buldum diyor. İki şişi varsa.
Neye basıyorsun buna? Ne oluyor bu?
Kavanozda şu.
Turşu mu?
Turşu mu olur? Kavurursun yumurtayla. Oradan buradan edersin. Turşu mu olur?
Gelen yok.
Ver ana.
Gelen yok. Nereye bakıyorsun? Ne o, yem mi?
Yem. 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 Ben acımadım yem de. Doğu batı doğsun da iki üç gibi çıkarıversin. Yumruk gibi yumurtası var maşallah.
Maşallah de anne.
Maşallah dedim işte ana.
Maşallah, subhanallah.
Maşallah, subhanallah.
Day ra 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 ra.
Maşallah sana Allah. Bak, iyi bak sen varsana. Ne yararlarmış ne iyiymiş dedi.
Neye faydası varmış bunun?
Bilmem Cavit öyle batırdı. Bu bir dört şişe o bastı. Bu şey etti.
Canlı yorum ekranı gözükmüyor şu an.
Şişe.
Neden gözükmüyor?
Benimki iki şişe geldi.
Bakalım bir. Tüm mesajlar. Arkadaşlar bir
Aklımda
yorum mesaj kısmı var. Oradan bir yazabilir misiniz? Yazılabiliyor mu bakalım.
Ha?
Güzel.
Şey yiyorlar, kavuruyorlar, bir ısıtırıyorlar.
Bu ne?
Hı.
Kuzu göbeği çıktım başladım burada.
Ben hiç kuzu göbeği görmedim. Adam Hı?
2 haftadır buluyoruz biz. 2 haftadır buluyoruz kuzu göbeği. Buralarda vardır ki.
Nerede? Nerede?
Buralarda
Bilmem hiç, bir devam bilmem hiç.
İşte hiç gitmeden önce bulacaksın onu, gitmeden herkes.
Demek ki niye ne yediniz siz bunlara?
Böyle şeyler yerler söylenmez anne.
Biz gidip aklamayacağız aman değil hadi. Deli ben. Biz onu orada gidip gördük. Oğlan gel buldular böyle.
Bulmuşlar.
Bulmuşlar mı? Hmm. Demek kuzu göbeği bulmuşlar.
Evet.
Hmm. Ben de bu nereden gelmiş acaba adım üsküyü sokuverdim ben. Sizinkine mi?
Evet. Hoş geldiniz bakalım. Yorulmuş muyuz anneanne?
Yoruldum.
Bizi de getir be su bardağı bir içelim bir.
Yoruldum da şöyle.
Yoruldun değil mi?
Karı gidiyordu yani. Gömdük kanka tepsilere. Yaşın tavucuk. Her şey seviyorum ben.
Her şeyi çok seviyorum. Maşallah, subhanallah.
Her şeyi seviyorum.
İşte seviyorum.
Hoş bulduk, merhabalar. Veli Bey. Annem iç bakalım bir.
Çok koymuş.
Olsun.
İçi bildi. İçmedin mi içersin.
Şirin.
Yetti mi?
Şirin nerede?
Dur koysun.
İç sen içtin mi?
İçtim. Yetti yetti.
Onlar dağılır mevzu var
Evet.
İnsanlar sevdiler. Kızılcıbölükler bizim köyü sevdiler. Çok güzel.
Drone'la çektim ya ben, havadan izlemişlerdi.
Ha?
Köyü çektim ben havadan.
Havadan şuna bakmış. Sen hiç kardeş.
Niye çektin anneanne?
Ona bakın.
İşsizlik böyle bir şey işte.
Şimdi adam ben tarlaya baktı, ekmek verdim.
Hangi tarla?
Borçlu.
Adam ekmeği.
Ekmek yonca pişmeyecek değil mi?
Hayır. Babam birini bıştırttı o yonca. Yonca yok zaten, ot var çoğunluk.
Ot olmuş gari ya.
Ben seni veririm parasını. Sen ekmeyiz biz. Biz ekmeyeceğiz, parasını veririm ben sana.
Ekmeğe de para veririm. Gökay. Gel gel laf etme bak.
Veririm ben. Sen o tatlı canını sıkma.
Öteki adam ekmek yoksa ekmemişler.
İnekleri yok adamın hiç.
Ama yok de.
Yok. Kurbanı için koyun getirmiş.
Ha.
Onu da evin olduğu yerdeki zaten orada birkaç yere icarı almış.
Ha.
Evin önündekilerle idare ediyor. Kurbanda satacak mesela koyunları.
Mal mul inek minek yok.
Hasta olmuş hayvanları.
Ha.
Bitirmiş.
Getirmiş gari. Öyle oldu mu anam? Nasılsın adam? Aman olsun.
İneği yok.
İnek yok gari.
Varsa bir iki vardır belki de.
Vardı, vardı, vardı.
Komple bitirmiş inek.
Bitirmiş de.
Büyük baş yok.
Büyük baş yani beddua. Mallar koyun ne kadar çok anam.
He, hasta olmuş herhalde.
Kayboluverdim bir kayboluver ya anam. Ne diyeceksin, ha?
Aynen. Olsun.
Adam çorlatin doğru doğru anam.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Mallar ne kadar bak yemle yarı batı oldu biz vardığımızda.
Bir de para etmiyor şimdi.
Ha?
Para etmiyor hayvancılıkta, kazanamamış ondan.
Para etmiyor borç.
Şimdi al sat yapıyor herhalde birazcık. Biraz erken alıyor. Toplu alıyor ucuza. Hafif bakıyor. Kurbanda koyunları satacak işte.
Satacak Tabii, Ev kurbanlıkta pahalanam görmem bu yıl.
Öyle olmuş.
Hamza'yı 20 aldığına. Amcan gördü mü?
Evet.
20. Amcan 20 almış, 21 geldi İsmail.
Bakalım biz ne yapacağız. Arkadaşlar like atmayı unutmayın sevgili dostlar.
Sevgili dostlar bizi hiç unutmayın. Unutmayın.
Sübhan Kafadan gelelim bak.
Hoş geldiniz, merhabalar. Allah razı olsun. Münevver Hanım, teşekkür ederiz. Amin inşallah. Çok sağ olun.
Çok çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür eder çok çok.
Öyle. Boş kalacak ama dursun ya.
Boş kalan tarla gar. Bakan yok, başkalan olmadı.
Çiftçilik bitti. Çok pahalı geliyor hani. Pahalı geliyor, pahalı.
Geldi. Bu tarla pahalı ama.
Nerede?
Orada.
Ama burada tütün yapıyorlar.
İşte tütün diyorlar.
Tütünden dolayı. Ama o tarafta
Tılıştı ya. Anlar ediyorlar. Tılışında ne?
Slash.
Ha.
Slash.
Onda ediyorlar. Pahalı pahalı içeride.
Korucuk da bir sefer bitiriyorlar.
Bundan kere ettirmeyle.
Ha.
Orada diyorlar ne?
Sulama bir sefer oluyor. Hani ondan dolayı.
Bu ettiler.
Öyle işte hani.
Çıkmadılar galiba. Bu bir işler demek.
Ya adam birine dedi otunu bıçın, otunu alın gidin dedi.
Öyle mi dedi gari?
Ama otu bıçtı. Çünkü otu bıçtıracak, para verecek adama.
Tabii.
Ne gerek var?
Ondan sonra
Masrafını karşılamaya. Kendin traktörün olacak.
Tabii. Kendi motorunu
Şeyin ne onun adı? Mısırın torbası 5000 lira olmuş.
Mısırın bir torbası.
He. Ya.
Şeyle alınmayacak. Hesabını gör gideceğiz ona. Yanında değil nasıl bana? Hesabını göre. Bir torba şey mısırda.
He.
Evvel öyle pahalı mı da?
5 lira olmuş. En ucuzu.
En ucuzu.
6000 liraya da var.
Öyle malını göre.
Evet sevgili dostlar, bizi nerelerden izliyorsunuz arkadaşlar?
Ne kadar zelzele oldu İstanbul'da değil mi? Ben ölen ol yok değil mi?
Yok, çok şükür.
Ölen olmasın da.
Olmasın anne.
İnsancıklar nasıl sabreşmedi, nasıl kaçtılar değil mi anam? Abo insanlara. Nasıl koşuştular. Nasıl lan he? Televizyonlar. Bir gün o aradım, aradı camiden değilsin de. Oraya gittik, o da açmış da. Bakar ki öldük. İstanbul'da olmuş. He?
İyi gün ölen yok.
Yok. Yok.
Bu kadar tek çatasın varsın da ölen olmasın. Ne kadar öldü sen anam.
Evet.
Abi çocuklar kolum kesecekler dedim. Hiç unutmuyorum ben. Sizin orada. Kaç tane az buçuk insan öldü.
Uykusuz mu kaldın sen? Çok mu uyudun?
Uyumadım sabah.
Sabaha kadar uyumadın mı?
6.30'da kalktım lan.
He.
Ne baktım bakalım.
Ne baktım?
Televizyonda öyle şeylere nedir? Devreme. Baktım sen. Hasırlar kaç liraysa. Zerra Demir baktık biz. Teyzem aramış, aramış. Gel bir de yere. Gel desem geleceksiniz diye baktı. Ben 6'da kalmadım halanın diye baktı.
Evet.
Şahin'den de anamı getirmedim dedi.
Evet sevgili dostlar. Benim yeni videom yayına girdi. Şimdi oraya gidiyoruz arkadaşlar. Onu izleyelim. Daha sonra tekrar canlı yayın açalım.
Çok çok. Hadi. Çok çok.
Görüşürüz dostlar.
İyi akşamlar hadi.
Hayırlı geceler.
Bizi aradığınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.